Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jacky ile ilgili bir şey fark ettim onu. Hemen yapalım. İlk önce Jacky'yi seçmiyorsunuz. Deneme yerine giriyorsunuz. Sesi.
Out of my way, jabroni!
Heh. Bunun olma ihtimali çok düşük.
You dirty!
Hadi. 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 Ya. Bak olmazsa seni döverim.
Why are you wanna stick it in your
Bir deneme daha.
Let's go kick some.
Videonun amacını unuttum ama başlıktan görebilirsiniz.
Why are you wanna?
Yok fotoğraf. Tabii ki de video. Bak bu sefer olmazsa ağzını kıracağım robot. Ağzın var zaten sen bir robot. Hadi.
Moron! Seriously? This. Time to go to work. Moron!
Ol artık ya. Bir saattir buradayım. Zaten.
What the was that?
Bak arkadaşlar. Bakın.
Time to go to work.
Arkadaşlar. Arkadaşlar duyduğunuz gibi Jacky küfür etti. Ama Supercell bunu tabii ki de sen söylemiş.
Oh!
Tabii ki de ben bunu nereden duydum? Benzer kanalımda. Oraya gidip öğrenebilirsiniz.
Ha! Wicked good.
Şimdi bu robotlara yargın lan sus lan.
Come to Jackie, get some smacky.
Yargı nasıl dağıtıldığını göstereceğim. 60 canla bırakayım. 60 canla bırakayım. Öyle mi? Bak bir olmadı mı? Evet arkadaşlar.
Yeah.
Oldu, bir daha deneyelim. Ama bu sefer sesini arttıralım.
Hey, leave me alone.
Evet. Olmuyor.
Hey, watch out, Jonah. Stick it in your.
Arkadaşlar bu sefer YouTube'dan dinliyorum. Ha, YouTube'dan dinliyorum bu sefer. Hadi. Burada Sprout'un ve şeylerin, Jack'in sesleri.
Neden yok? Bazı şeyler var. Koydum, tamam.
Programming error. Returning to dock. Task completed. Path cleared. Fertilizing. Hello.
Merhaba.
Nature. I like trees. Flower. Commencing planting.
And also, seriously? This? What the was that? I'll stick a
Arkadaşlar işte bu what the kısmından sonra bir sansür var. O da küfür kısmı.
What the fuck you?
Yo değil. Diğeri.
Ne?
Sen bulacaksın.
Fuck you.
You değil. You sil. Tamam mı?
Fuck.
Evet işte o. Ama Supercell bunu ne yapmış? Sansür koymuş. Jackie o küfür kısmını
in your. Why are you?
kim koyduysa Allah belasını versin o küfür kısmını koyanı.
Holy! Hey, watch out, Chowderhead! Four off! Hey, leave me alone! You dirty That's what you get! <laughs> I got plenty more where that came from. How do you like them apples? <laughs> You look bored. <laughs> Got you good. Jacked up Jackie does it again. This is one wicked ripper. Yeah, <laughs> I'm wicked good. Time to go to work. I'll fix this situation. Out of my way, jabroni. Let's go kick some. It's driller time! Come to Jackie and get some smacky. Hey, Chucklehead, come over here. Drill skills, yeah! <laughs> Driller!
Tabii ki de bunları Vozi M Yusuf kanalından izliyoruz. Siz de abone olabilirsiniz. Ben abone olmayacağım. Ve arkadaşlar bugünlükten bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve bay bay.